Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Yine başka bir merkezde yine sizlerle birlikteyiz. Muzaffer Kaya yanımızda, Çelik Kaya'da Yönetim Kurulu üyesi Muzaffer abi. Ramazan'ı bitirdik ya.
Aynen az kaldı.
Vallahi üzülmeye başladık yani. Ne kadar sayılı gün hızlı geçiyor.
Aynen biz de üzüldük. Biz bu Ramazan'dan yani çok bir şey anlamadık. Çok hızlı geçti.
Evet.
Ve son iki günümüz kaldı. Öncelikle hoş geldiniz.
Allah razı olsun Muzaffer abim.
Burası biliyorsunuz ki Konya'nın ilk AVM'lerinden.
Evet.
Öncesinde Afra AVM'ydi. Sonra Makro oldu. Şu anda Çelikkayalar Market olarak biz burada yaklaşık 2 senedir hizmet veriyoruz. Toplam 3000 metrekare satış alanımız var burada. Özellikle gıda, gıda dışı, züccaciye ağırlıklı bir mağazamız oldu. Yaklaşık 60'a yakın personelimiz istihdam ediyoruz burada. Bu Ramazan'dan, pandemiden dolayı AVM olduğu için tabii otoparklar kapalı, kullanamıyoruz.
Maşallah.
Buranın müşteri sayısı da yani haliyle pandemiden dolayı biraz etkilendi. Ama çok şükür burada işimiz iyi. Eski AVM olduğu için evet müşterinin ağır şartı aynen tam şehrin merkezinde.
Allah'ım ne güzel. Evet, evet. Tam şehrin merkezinde. Bizim burada ne anılar ne hatıralar var.
Aynen.
İndirim Rafet Usta solumda.
Aa, burada benim ilk göz ağrılarımdan biri.
Sen oy maşallah.
Burada da 200 sene kaldım. Süleyman Bey bu mağazada çok güzel anılarım var. Süper indirimlerimiz de var.
20 yıl önceki ilk programlar aklıma geliyor burada.
Evet.
Koştuğun zamanlar.
Aynen, aynen.
Sen de o zaman biraz daha küçüksündür tabii.
20 önce. Tabii tabii biraz daha küçük aynen.
Ya ilk 20 yıl önceki bu tip programlar. Rafet abi indirimler ne durumda?
Muhteşem indirimler var.
Söyle bana. He?
Muhteşem indirimler var.
Söyle ya, Allah Allah.
Muhteşem hediyeler var.
Var hediye.
Geliyoruz.
Rafet Usta geliyor.
Muhteşem indirimler.
Tabii buyurun, buyurun.
Muzaffer abi içeri buyur, önden girelim. Maşallah yakışıklı kardeşim, ne güzel yakıştırmışsın böyle renkleri ya. Hem yeşil beyaz olmuş. Öyle mi? Konyaspor'umuz artık göbeğimizi kaşıya kaşıya maçları izliyoruz.
Göztepe'yi de yendik abi.
Of.
Rahatız, 1-0 aldık.
Helal olsun vallahi, süper.
Yani sonuna kadar her zaman.
Sen nerede öğrencisin? Biraz kendini tanıt. Nerelisin?
Abi Konya Sefaköylüyüm ben.
Maşallah.
Eski adı Çamurlu Üret derler. Belki biliyorsun.
Çamurlu Yürek mi?
Çamurlu İret derler abi bizim köy eskiden.
Allah Allah.
Aynen abi.
Sefaköy biraz daha Çayırbağını.
Çayırbağını geçtikten sonra abi. Aynen Antalya çevre üzerine.
Sen sizin oralara biraz daha yakın oluyor tabii.
Aynen abi.
Kardeşim buradan şöyle biraz temizlik mi yapsın kardeşim?
Bakalım. <laughs> Eyvallah abi.
Ha bak, anneye yardım et diye mesaj geliyor.
<laughs> Eyvallah.
Ürün yerleştiriyor maşallah. Evet, ekibimiz burada maşallah. Nasılız?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Değil mi? Yine eski ekiplerde. Tak şöyle uzaktan.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldiniz.
Tamam. Nasılsın? Bak bu da Konyaspor. Burada herkes yeşil beyaz Konyaspor maşallah.
İyiyiz, iyiyiz. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ben Mehmet Ali Güneş, Sağlık Mahallesi'nden.
Mehmet Ali abi. Sağlık. Güneş gibi parlıyor mu yani?
İnşallah, inşallah.
Eyvallah. Araba almamışsın. Daha pratik olsun.
Evet, şimdilik bu kadar.
Şimdi biz programın ilk gününde ne yapmıştık?
İhtiyacımız olduğu kadar.
İlk günler gıda olur, son zaman temizlik ürünleri olur demiştik. Bizim slogan buydu Ali Bey'le birlikte. Son hafta biraz daha temizlik, bayram temizliğine gitmişsiniz.
Evet.
Şimdi bir hediyemiz Gökdere'den Ramazan ve Mustafa Deresal ailesi.
Evet, evet öyle oldu.
Teşekkür ederiz. Hediye paketi.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi bayramlar de, bayrama geldik ya.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Abi ses çıksın biraz, ne oldu? Hanım mı böyle bir ses çıksın ya? Burada rahat ol.
Bütün Müslüman aleminin bayramını tebrik ediyorum.
Helal olsun işte bu. Şöyle gideceğim. Abim de şekerleri almış. Abi bu kadar hazır çorba ne anlamadım ben.
Anca.
Yengemiz biraz yoğun herhalde.
Heh, aynen.
Öyle mi? Bir de bunların tadı farklı oluyor ya.
Aynen aynen. Kalabalık.
Ya ne yaparsan yap farklı oluyor.
Evet.
Abi şöyle bir hediyem var sana. Cebel'in fındık kreması.
Tamam. Teşekkür ederim.
Maşallah. Orada ailelerim var. Merhabalar hanımefendi. Ne aldık? Bu ne? Bebek mi var?
Bebek maması aldık.
Kaç aylık?
7 aylık.
Sizin bebek?
Yok, teyzeyim ben.
Teyzesi. Teyzeler de anne yarısı zaten.
Evet.
Siz nerelisiniz?
Konyalı.
Konya. Konya'da Cebel'den böyle bir fındık kreması. Bir fındık parçacıkları var.
Teşekkür ederim.
Tadıp yorumlayın. Süleyman Nerede? Instagram, Twitter, Facebook sayfalarına yorum bekliyoruz. İyi bayramlar mesajı alıyoruz.
İyi bayramlar.
Allah razı olsun. Sağ olun. Merhabalar, kolay gelsin. Tanıt kendini kardeşim.
Sağ ol.
Vay benim kardeşim, kaç yıl oldu be?
Nasıl tanıyayım? 15.
Vay ya, neler neler. Ya ben bazen eskiye gidiyorum. Herkes eskiyi düşünüyordur tabii, hatıralar.
Vallahi sizle karşılaşmak güzel oldu. Bu bir arada <laughs>
Ben yapıştım alırım yani. Hiç şey yapmam. Bir bayram mesajı ver.
herkesin bayramı mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar. Şöyle bir veriyoruz paketi. Eyvallah. Abim de oradan yan yan özel güvenlik diye gidiyor maşallah. Ablacığım merhaba. İyi bayramlar.
İyi bayramlar diliyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun bizlerdeyiz. Biraz tanıyalım efendim sizleri.
Allah iyilik sağlık versin. Ben Erzincanlıyım. 4 yıldır Konya'da yaşıyorum.
Evet. Eyvallah. Hemen şöyle bir hediye paketi. Fındık kreması var.
Teşekkür ederim.
Annem merhaba. Ablacığım. İyi bayramlar. Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biraz daha böyle artık bahar meyveli bu çocuklar.
Evet, evdeki kızımı.
Kim yiyor bunları?
Küçük kızım prensesim yiyor.
Adı ne?
Miray Ercan.
Miray. Onlar ne güzel oluyor değil mi meyveli? Eskiden böyle yoğurdun üzerine, ev yoğurdun üzerine reçel atardık, vişne reçeli.
Evet. Evet.
Yapardık. Şimdi pratik oldu.
Şimdi pratik oldu.
Siz nerelisiniz?
Ben buralıyım, Konyalıyım.
Konya merkez. Şöyle hediye paketlerimiz var. Buyurunuz.
Teşekkürler.
Şöyle verelim. Afiyet bal şeker.
Teşekkürler.
Çamsaklı çoban armağanı. Merhabalar abla.
Merhabalar.
Şimdi evet, Ramazan alışverişinde ne olur? Ben şöyle gireceğim. Ne lazımsa o.
Baklava, bamya yapacağız, yapacağız.
Nasıl baklava? Aldın mı, yapacağız mı baklavayı? Unla yapacağız.
Unla yapacağız.
Ha. Kaç kat olur baklava, Konya baklavası?
40 kat olur.
Sen mi yapacaksın?
<laughs> Ben yapacağım.
Sen açabiliyorsun değil mi?
Açabiliyorum.
Maşallah maşallah. Sen nerelisin annem?
Karapınarlıyım.
Karapınar. Hemen bak yönetmenimiz Recep abi böyle hediyeleri verdi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şöyle aç tut anne şunu.
Sağ olun.
Ha, şöyle koyalım bu.
Teşekkür ederiz.
Sefer Gül, Çumralıyım.
Çumra ne iş yapıyorsun Sefer abi?
Boya, laminat, dekorasyon işiyle uğraşıyoruz.
Allah yardım. Ver abim, ver abim, ver abi şöyle. Abi bu bizim böyle işte. Yönetmen nasıl ayarlıyorsa böyle. Merhabalar ablacığım.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar Filistin.
Siz nerelisiniz?
Merhaba, Ermenekliyim.
Of.
Karaman Ermenek. <laughs> Aha, evet.
Ermenekli burada yine karşılaşmıştık başka bir ablamızla.
<laughs> Aynen öyle.
Alışverişte Ramazan alışverişi. Bütçeniz neye gücünüz yeterse ona göre.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ermenek'te ne iş yaparsınız? Burada ne iş yaparsınız?
Burada güvenlik eşim, Ermenek'te çiftçilikle uğraşırız.
Of ama.
Bağımız, tarlamız var öyle.
Oralarda güzel oldu ama.
Çok güzel, evet.
Barajımız güzel oldu.
Evet, aynen öyle.
Gezme yerleri güzel oldu.
Aha, aynen öyle.
Her şey güzel.
Aha.
Ablacığım bu da bizim temizlik robotu diyoruz biz buna Ali Kaya ile birlikte.
Tamam, teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Bayram temizliğine katkımız olsun.
Aha.
Abim yanaş.
Bu tarafa gelelim. Benim sağıma doğru gelelim. Merhabalar.
Merhaba abi, merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun abi, teşekkürler.
Bir tanıtalım sizleri.
Abi ben Masum.
Mahsun abi, evet, paketine incelememizde sıkıntı yok.
Abi aynen ufaktan işte bayram hazırlığı.
Bayram hazırlığı ufak var.
Aynen.
Meşrubatlar var maşallah.
Aynen abi.
Evet, bir tanıt kendini.
Abi Mardinliyim.
Mardinlisin. Ne iş yapan?
Bu işçiyiz abi.
İşsiz misin?
İşçiyiz yani.
Ha iş, özür dilerim. Ben de yakıştırıyorum. Duymuyorum, yakıştırıyorum. Evet, eyvallah abi. Şöyle bir çamsaklı çoban armağanı verelim.
Tamam. Teşekkürler.
Bir Mardin'e selam yolla.
Hayırlı bayramlar. Buradan tüm Mardin'e selam olsun.
Of.
Hoş geldiniz. Adım Mümin Atsız.
Eyvallah.
Çelikkayalar'da Genel Müdür Yardımcısı olarak çalışıyorum.
Maşallah.
İşte elimizden geldiği kadar indirimleri müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Ramazan nasıl geçti? Planlanma.
Allah'a şükür zorlu bir süreçti ama şükürler olsun başarılıydık.
Helal olsun. Şimdi ben en eski yıllara gidiyorum. Buranın ilk açıldığı AVM olduğu zamanlara. Satın almacılar firmalara baskı yapar boğazdan alttan. Bunlar kişisel diyalog.
Evet.
İyi böyle hakkını alma. Maşallah helal olsun size. Buradan bir alkış verelim bu ekibe. Maşallah. Dur çok gitmeyeceğim. Bütün ekip şu tarafa teyzelere doğru gideceğim buradan. Merhabalar misafir. Abi merhaba. Unla baklava yapacağız.
Vallahi herhalde öyle yapacağız.
Baklava kim yapacak? Baklava bayram geldi.
Hanım yapacak.
Ablamız mı orada?
Evet.
Abla baklava yapacak mı?
Yapacağım.
Gelirim bak gemiye.
Buyur gel abi.
Bayramda buradayım çünkü.
Buyur gel abi.
Nerede ev ne? Bu mahallede mi?
Yakın İhsaniye'de. Buyurun gel.
Tamam yakında ya.
Ha ha.
Tamam. Sen baklava seven mi? Dur ben şöyle gireyim ikiniz. Abla biraz gel. Baklava seven mi?
Vallahi baklavayı kim sevmez ki?
Peki gençliğinde bir oturduğunda bir tepsi yediğin oldu mu?
Ya o
Yer oğlum ya.
Ne?
Şimdi bile yarım kilosunu birden yer.
O maşallah iyi o zaman. Zaten kilo olmadı mı korkma.
Evet ye, kilosu
Sen bunu nasıl sağladın abi? Maşallah gram yağ yok ya.
yaş 76.
Maşallah.
Aşağı yukarı 20 sene futbolculuk faal.
20 sene futbol. Bir de sen yorumcu adamdan alacaksın. Abiyi çıkaracaksın programa Recep abi. 20 kaç yıl faal?
21 sene faal.
Vay vay.
Futbolculuk, 20 sene de antrenörlük yaptım.
İşte abi bundan sonra bir kiloyu da yer oturdu mu bir tepsiyi de yer abim yani. Sporcu adam. Efendim Çam Sakızı Çoban Armağan. Nereliydiniz abi siz?
Konya.
Ne diye tanınırdınız? Var mıydı bir lakap, bir sizin tanınırlığınız, isminiz?
Renkli Bay Köseler sülalesi.
Renkli Bay. Ay, Renkli Bayları biliyoruz hocamlarımızı canım.
Evet. Hala dayı çocuklarıyız biz onlarla.
Oo tamam, Renkli Bay ailesi dedim mi tamam zaten.
Tamamdır.
Ablam pazar arabasıyla gelmiş.
Şöyle iyiyizdir abicim, iyi.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Annemin adı ne?
Naciye Cemgöz.
Naciye.
Naci annem nerelisin?
Konyalıyım.
Konyalısınız. Nasıl gitti Ramazan?
Çumralı. Çok güzel gitti.
Ramazan güzeldi.
Hızlı mı geçti biraz?
Hızlı geçti.
Hızlı mı geçti?
Abi ben doğduğumdan beri oruç tutuyorum gibi sanki.
Öyle yani. O kadar yani. Maşallah. Hediyemiz nedir Recep abim? Eyvallah. Abi özlüyoruz ya. Anneciğim Çamsak torunlara, çocuklara hediyemizi de verdik.
Tabii ki, tabii ki.
Çek efendim.
Hayranlarımdan biri.
Merhaba.
Her gün
Merhaba.
Nasılsın?
izliyorlar abi çocuklar sizi
İyiyim.
Senin adın ne?
zaten Konti'de.
Nisa.
Nisa sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Ay çok güzel. Ne yapıyor polisler?
Herkesi maskeleri kim yakalarsa onları yakalıyorlar.
Evet, maskesiz gezin.
Aa, Recep abisinden hediye geldi ona. Benim hayranlarımdan biri.
Gelsin. Hele bir tanıyalım sizi.
Teşekkür ederim. Ben Demet Ülkar.
Eyvallah Demet abla. Nerelisin? Ne iş yapan?
Beyşehirliyim, ev hanımıyım.
Beyşehir. Beyşehir'de gidiyorsunuz mu oralara?
Gidiyoruz arada bir gidiyoruz.
Var mı bahçe mahçe ev?
Yok.
Bahçe yok. Aa, Beyşehir'de bir bahçemiz olsun. Ben gayrimenkulle uğraştığım için bu tip noktalarda yardımcı olalım. Beyşehir'de arsan olacak. Abla Gökdere'den hediye paketini veriyorum. İyi alışverişler. Güzelce Rabbim bereket versin inşallah. Şeker bölümü. Bir alkış koparın bakalım. Şeker bölümüne geldik. Vay vay vay. Merhabalar hanımefendi. Siz de gönülden alkışladınız.
<laughs> Aynen.
Şeker mi alacağız?
Seviyoruz program. Biraz bakacağız arkadaşımla beraber.
Şimdi ne iş burada? Evet.
<laughs> Ben çalışıyorum.
Çalışıyoruz herhalde. Ne iş yaparız?
Arkadaşım ev hanımı.
Çok güzel. Biraz tanıyalım sizleri.
Ben kız yurtlarında çalışıyorum.
Çok güzel.
O şekilde görevimize devam ediyoruz.
Eskiden şu Zafer'de vardı bir.
Aynen Zafer'de var. Şimdi ben kampüs alanı içerisindeyim. Hala orası da bizim devlete devam.
Eyvallah. Şöyle bir Cebeli fındık kreması tadın. İndirime geçeceğiz ama hanımefendi burada. Merhabalar. Nasılsınız?
İyi.
Sizin isim nedir?
Sabah.
Evet, Suriyeli ailemize abla şu tut. Hediye. Hediye.
Şu anda Merkez AVM mağaza müdürümüz Mehmet Bey bir şeyler söyledi mi abi?
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Helal olsun işte bu. Bayram geldi.
Herkese Çelikkayalar'a bekliyoruz.
Eyvallah. İndirimler ne var?
İndirimler usta söyle.
M1 kaşar peyniri var şu anda indirimde. Ustam fiyatını senden alalım.
Kahvaltıların vazgeçilmezi, muhteşem Konya'mızın ürünü M1 kaşar 600 gramlık yalnızca 19,95.
95.
Hay maşallah, muhteşem.
Evet. Küp şeker toz 5 kilo. Tamam.
5 kilogramı 23,95 değil. Yalnızca 22,5.
45. 45 geliyor. 22 45.
Muhteşem fiyat.
Abi.
Kalite desem kalite, marka desem marka.
Ha, of. Evet.
Offside 500 gramlık yalnızca 16,95.
Of. 90. Vay Rafet abi harikasın. Ablacığım merhabalar. Çoluk çocuklar herhalde çok abur cubur yiyor. Siz nerelisiniz?
Evet öyle. Biz Afganistanlıyız.
Afganistanlı ailemize bir hediye paketi geliyor. Hediyemizi ver. Diğer ürünler de güzel günlerde kullanın diyor yani.
Ne diyeyim? Firi firi. Yine muhteşem. Firi.
Hüseyin Bey Firi.
Firi.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey sen...
Hüseyin Bey buyurun.
Orada mı bak özel reklam parası alacağım.
Evet, evet. Ben onun için söylüyorum.
Fiyatı ver.
Firi firi.
Firi.
Yalnızca 59,95.
95. Evet gerçekten güzel bir ürün.
72,90 değil.
60'lı.
Evet, 60'lı yalnızca 59,95 ha.
Helal olsun. Devam. Haydi bakalım.
Muhteşemsin. Satın alma müdürü muhteşem.
Eskiden böyle ürünlerin arkasından çıkardık. Rafet abi, Mehmet abi.
Bu nerede?
Buradayım, burada muhteşem ürünler. Cilt bakımları, kremler, hepsini %50 indirim.
Kremli.
Muhteşem.
İndirim var. Şimdi devam ediyoruz.
%50. Konya'da tek, tek, tek.
Ablacığım merhabalar. Şunu hediye olarak kabul eder misiniz bizlerden? Gökdere'den bir hediye seti. Abim sana da ne hediye verelim? Şu büyük bir hediye verelim mi?
Ver abi.
Ver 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 ver. Abicim buyurun. Evet, Süleyman çıldırdı.
Arkadaki abi.
Evet, başka kime hediye vereceğiz?
Süleyman dağıtıyor maşallah.
Başka abim şunu al. Şunu al abi. Abi sen de şunu al abim. Hediyemizdir. Şimdi son üründe kaldı.
Burada da var, al abi. Al abi.
Verdin onları da helal olsun. Rafet Usta herkese veriyorsun yani.
Senden önemli. Bak ablam bakıyor, ablam bakıyor.
Şimdi bugün veda. Ver çikolatayı ver.
Buyur ablacığım.
Oy oy oy. Çam sakızı çoban armağanı.
Al, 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 al.
Vay Rafet abi. Ver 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 ver. İyi.
Başka var mı? İki tane kaldı Süleyman Bey.
Abla buyur. Abla buyur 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 buyur. Şimdi onu da verdik. Ver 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 ver. Rafet Ustam gel, kapanış zamanı. Bugün de maşallah dağıttık.
Hakan neredesin? Hakan.
Her şeyi dağıttık. Bugün
Maşallah. Bugün 3 araba hediye dağıttık.
helal olsun.
Yönetime teşekkür ederiz. Ali Bey'e.
Eyvallah, gel şöyle manavı göster, renkleri göster.
Ali Bey'e teşekkür ederiz.
Eyvallah. Hemen alalım, kime selam yolluyoruz?
Gel Hakan'cığım buraya.
Hakan şimdi hemen özel dur.
Merkez AVM'nin şarküteri şefi kardeşim, benim sevdiğim arkadaşım.
Oy maşallah.
Bugün onun
Kime selam yolluyoruz?
Allah razı olsun.
Oğlum adı ne?
oğlunun doğum günü.
Halil. Halil Kuzucu.
Halil. İyi ki doğdun paşam benim maşallah. Baban gibi vatana millete hayırlı evlat olursun inşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Allah
Hadi el
Halil'im hadi
razı olsun.
sallayalım.
yaşa.
Yarın yine görüşeceğiz aynı saatte. Afiyet olsun.
Bu şehrin markası Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.